Fatih,
Zeynep.
nasılsın?
İyiyim hayatım, merak etme.
Ne diyorum işte, ne yapayım?
Yani et de çok etme işte. Neyse, Selim nasıl? Çocuğumuz nasıl? Sen nasılsın?
İyiyiz. Hepimiz iyiyiz. Sen hiç merak etme. Hem zaten herkes üzerimize titriyor. Annem bile.
Bizde mi kalıyorlar?
Ya bizim evde tek kalmamızı istemediler. Malikaneye götürdüler bizi. Orada kalıyoruz şimdilik. Tabii sen çıkınca evimize döneceğiz.
Döneceğiz yuvamıza.
Sen iyi misin? Yani uyuyabiliyor musun iyi? Gözlerinin altı biraz çökmüş gibi.
Uyuyamıyorum aslında. Yani uyuyamıyorum derken üzüntüden değil. Yani üzüntüden tabii de yani sizi özlediğim için ama o anlamda demek istememiştim yani.
Anladım ben aşkım, anladım.
Yok yok, anlamadın. Ya aslında ben hayatım çok güzel uyuyorum da yani sağ olsun koğuştaki arkadaşlar çeneleri pek bir düşük. Bir de sürekli bana çay içiriyorlar. Yani hayatımda bu kadar fazla çay içmemiştim.
Ama bu kadar çay içersen tabii ki uyuyamazsın aşkım.
Ama ben senden bahsettim. Senin Karadenizli olduğunu da biliyorlar. Diyorlar ki yani bir Karadeniz damadı çay içer diyorlar. Hep o yaralı kardeş çay veriyor bana.
Yaralı kardeş mi?
Evet, evet, lakabı. Asıl adı Adnan, yaralı Adnan.
Niye?
Onun da yaraları olmuş hayatında. O yüzden de öyle diyorlarmış. Bizim gibi.
Ama biz yaralarımızı sardık değil mi aşkım? Birbirimizi tamir ettik. Tek yürek, tek bilek olduk. Hem bak gittikçe çoğalıyoruz da.
Çocuğumuz dünyaya geldiğinde yanınızda olacağım. Olmadı kaçacağım.
<laughs> Biliyorum yaparsın. Ama şimdi düşünme böyle şeyleri, tamam mı? Sabırlı olmamız lazım. Her şey düzelecek zaten.
Görüş bitti.
Seni burada bırakıp gitmek çok zor.
Beni burada bırakmıyorsun ki. Benim kalbim, ruhum, her şeyim sizinle.
Bizim de seninle. Sen zaten hep bizimlesin, yanımızdasın.
Görüş bitti. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.